Merhaba, Kauçuk Derneği'nin düzenlediği fuarı nasıl buldunuz?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Şu an e, fuarımız iyi gidiyor. İkinci günümüz. E, fuardan beklentimiz zaten e, ürünlerimiz var, onları sergilemek. Ayrıca e, bu iki yılda yapılan bir fuar, e, kauçuk fuarı. Hem fuarımızı yaşatmak, e, daha çok katılımcı, daha çok ziyaretçi gelmesi için e, elimizden geleni de yapıyoruz açıkçası. E, sürekli katıldığımız bir fuar, iki yılda bir katıldığımız bir fuar.
Evet.
E, şu an iki gündür e, biraz iyi, böyle e, hedef müşterilerimiz de geliyor. Kendi müşterilerimiz de var. Onlar da e, geliyorlar ziyaretimize, sağ olsunlar. E, şimdi zaten e, bu fuarı biraz daha böyle hani bir burada Kauçuk Derneği'nin e, öncelikle düzenlediği ve onların e, zaten e, katılımıyla e, gerçekleşen bir fuar.
Evet.
Sadece bir tane hol burası var. Bir de karşıda bir holümüz var. E, gönül ister ki diğer hollerden de e, böyle bir şey olsun, fuarımız olsun.
Evet.
E, bize yakın fuarlar, atıyorum bir yan, otomotiv yan sanayi mesela, o fuar e, şeyleri, katılımcıları katılabilir.
Hı hı.
Ayrıca böyle ayakkabı yan sanayi, kauçukla bağlantılı olan mesela onlar da e, katılsa iyi olur. Hem birbirimize geçişler güzel olur.
Evet.
E, hem hedef müşteriler orada da var, bizim e, malzemeleri kullananlar.
Evet.
Onlar da olsa hem daha çok e, bir katılımcı olacak, daha çok ziyaretçi olacak. E, hem de hani güzel şeyler olur, sıcak satışlar olur. E, inşallah hani iki yılda bir yapıldığı için bu fuar, bir sonraki fuara e, inşallah bunlar göz önüne alınır. E, daha çok e, fuarlar yan yana getirilirse, atıyorum burada on iki tane falan var hol neredeyse.
Evet.
dört beş tanesi de olsa böyle daha güzel, daha iyi işler yapılabilir. Şu an tek hol, bir de karşıda var. Onun için ziyaretçi ve katılımcı da belirli bir sayıda zaten.
Evet.
Ee, onun için e, Biraz daha böyle düşük, daha çok hareket. Zaten iki yılda bir olduğu için biz de hani full olsun diyoruz açıkçası.
Evet, evet.
E, bir de hani dört gün de biraz böyle biraz karamsarım. Yani üç gün olsa daha iyi mi acaba? Çünkü bu hastalık devam edecek gibi, e, sürecek gibi.
Evet.
Dört gün biraz daha böyle sıkıcı oluyor mu acaba diye de böyle kendime soruyorum açıkçası. Hani üç gün olup da, çünkü hani bu hedefli bir e, fuar. Müşteri zaten geleceği günü biliyor.
Evet.
Hani dört gün boyunca haldır haldır müşteriler e, sürekli gelmeyecektir.
Evet.
E, mesela e, müşterim benim bugün geliyor, ertesi gün artık gelmeyecek. Onun için fuar bitmiş oluyor.
Evet.
Üç gün olsa daha iyi olur diye de böyle aklımdan geçiyor açıkçası.
Anladım.
Şimdi kendi ürünlerimi de tanıtayım ben ve heh.
Evet, ben de onu isteyecektim tam. Ee, ne üretiyorsunuz, ne satıyorsunuz? Biraz bilgi alabilir miyiz?
Evet, fabrikamız iki bin beş yılında kuruldu. Ömrünü tamamlamış lastiklerin geri dönüşümünü yapmakta fabrikamız. Tamamen yakma eritme yapmadan e, granül imalatı yapıyoruz.
Evet.
Granül imalatını yaptıktan sonra da e, preslerimizle şu gördüğümüz e, rulo kauçuk ve kara kauçuk imalatımız yapılmakta.
Evet.
Bunlar spor salonlarında zaten görmüşsünüzdür.
Hı hı, evet.
Çocuk oyun parklarında, e, yürüyüş yollarında kullanılmakta. E, bunlar tamamen geri dönüşüm e, ürünü olduğu için e, bir bakıma hani ekonomiye de katkı sağlıyoruz. E, yerel ham maddeleri, yerel kaynakları kullanmadan e, tekrar ekonomiye kazandırıyoruz bu malzemeleri.
Evet.
E, bir bakıma hani e, güzel iş yaptığımızı <laughs> evet,
Evet, evet. Kesinlikle çok mantıklı ve e, doğaya yararlı bir iş yapıyorsunuz.
yararlı yapıyor. Hem çevreyi temizliyoruz, e, doğayı temizliyoruz.
Evet.
Bir de ülkenin en büyük sorunlarından biri e, atıklar.
Evet, kesinlikle.
Bizim iş, daha büyük sorun da lastikler oluyor işte. Yani büyük e, hem tabiatı, doğaya zarar veriyor, hem de e, geri dönüşümü çok zor bir malzeme.
Evet.
Biz bunu tamamen e, yok ediyoruz. E, bertaraf edilip geri dönüşüme kazandırdıktan sonra tekrar kara kauçuk ve rulo kauçuğa e, dönüştürüyoruz. E, bunların mesela ihracatı da var.
Hı hı.
İhracat da yapıyoruz. Ayrıca tabii ki istihdam da sağlıyoruz. E, ihracat olunca ekonomimize de katkı sağlıyoruz.
Evet.
Bu yönden de mutluyuz açıkçası. E, tabii bu fuarın olması bizim için önemli.
Evet.
E, çünkü yurt dışından katılımcı da çok fazla. E, bu katılımcılar e, gelince tabii ürünlerimizi de e, sergileyebiliyoruz, gösterebiliyoruz.
Evet.
Böylelikle de e, iyi şeyler oluyor açıkçası.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim katılım sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi fuarlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Hep beraber doğaya, insana duyarlı sanayi üretimi. Hep beraber Türkiye'mize güçlü bir kauçuk sektörü. Hep beraber sanayisi doğaya ve insan sağlığına duyarlılığıyla dünyada öne çıkmış güçlü bir Türkiye. Kauçuk Derneği olarak biz Türkiye için varız, sizler için varız. Hep beraber birlikte daha güçlüyüz.